Yani kötü yaptırmamamız lazım. Denetim mekanizmaları da ve bunun da olayı nedir? Her faaliyet ne olursa olsun çevresel etki değerlendirme dediğimiz, yani bir faaliyet başlamadan önce daha orada proje aşamasında çevreye ne gibi zararlar olabilir? Onlar masaya yatırıp uzmanlar alınan önlemler yeterliyse o faaliyete müsaade edilip, eğer yeterli değilse yeterli oluncaya kadar müsaade ettirilmemesi. Anahtar budur. Şimdi artık Türkiye bu şeye girmiştir, rotaya girmiştir. Bundan sonra artık Türkiye'de çevreye rağmen sadece madencilik değil, herhangi bir faaliyetin yapılmasına seyirci kalmamalıyız, kalamayız. Çünkü bu çevre bizim. Ama şunu da bilmek zorundayız. Biz modern yaşamı madensiz yapamayız. Çünkü niye? Nereye baksak her şey maden, dolaylı veya dolaysız.
Tabii. Yaşamla iç içe.
Mecburuz.
İç içe. Biraz önce söylediğiniz bir noktayı biraz daha onu not etmek için de söylüyorum. Belki sayın izleyicilerimiz arasında da not etmek isteyen vardır. Asurlular döneminde biz Uzak Doğu, yani Çin'i de demek istiyorsunuz herhalde.
Evet. Evet.
Altın gönderdik, karşılığında kalay aldık.
Evet. Kalay.
Yani biz o kadar altın zengini bir ülke idik.
Evet. Evet.
Doğru mu anladım?
Doğru. Bunun tabletleri var.
Evet.
Bunun yazılı, yani yazılı belgeleri var.
Evet.
O bakımdan Türkiye hakikaten bu topraklar 44 medeniyete ev sahipliği yaptıysa boşuna değil. Bu topraklar her bakımdan önemli ama kıymetini bilmemiz lazım.
Evet.
Yani biz şimdi hangi zenginliklerin üzerinde oturduğumuzu bilmemiz için daha çok aramaya para harcamamız lazım. Şimdi şöyle söyleyelim.
Hı hı.
Dünyada maden aramalarına harcanan paya baktığımızda Türkiye sınıfta kalıyor.
Evet.
Şimdi birinci yapılacak iş maden aramacılığını teşvik etmek. Bir de hani kamuoyunda insanlarımıza, şirketlerin herkesinde bilgilendirme yapmamız lazım. Örneğin Meclis Araştırma Komisyonu Kaz Dağları meselesine gireceğim burada.
Evet.
Orada söylendi. Denildi ki Milli Parklar Genel Müdürü açıklama yaptı mecliste. Madencilik araştırma. Dedi ki Kaz Dağları Milli Parkı'nın bir karışında ne maden aranmıştır ne madenciliğe izin verilmiştir. Ortaya atılan iddialar tamamıyla yanlıştır. Aynı şekilde Orman Genel Müdürü de söyledi. Dedi ki Kaz Dağları'nda kesilen ağaç 3-5'i geçmemiştir madencilik için. Ama öyle bir yaygara koparıldı ki sanki Kaz Dağları Milli Parkı madenciler tarafından talan edildi. Bunun nedeni neydi? Orada 100 tona yakın bir altın rezervi açıklandı. Açıklandığı andan itibaren bu yaygara koparıldı. Neden?
Türkiye altın potansiyelini değerlendirmesin söyleminde bulunanların bir şeysiydi. Kamuoyunu bilgi yanıltmasıydı.
Görünmeyen bir parmak mı bunların arkasında?
Evet, ama meclis buna ortaya koydu. Dedi ki, sordu. Yani hem Orman Genel Müdürü'ne hem Milli Parklar Genel Müdürü'ne. Dedi ki böyle bir şey var. Nedir? Açıklayın bakalım. Onlar da açıkladılar.
Ama şimdi bu açıklamada çelişki var gibi geldi.
Ne gibi?
Orman Genel Müdürü diyor ki 4 tane 5 tane ağaç kesildi.
Evet. Evet.
Ama şey diyor ki Milli Parklar hiç ya verilmedi.
Hiç madencilik faaliyetine izin verilmedi. Şöyle efendim, Orman Genel Müdürlüğü, şimdi maden arama faaliyetleri Milli Park'ın 20 kilometre kuzeyinde.
Bu
Milli Park'ın içerisinde değil.
ha yani anladım.
Olay o. Hani hep işte diyorlar ki Milli Park talan. Hayır, Milli Park'a hiçbir şey girilmesi mümkün değil.
Anladım.
Milli Park varsa oraya hiçbir şey, çivi bile çakamazsınız.
Anladım. O başka, tamam.
Olay o.
Tamam, o yanlış.
Evet.
Efendim çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bildiğimizi sandığımız ama pek de bilmediğimizi şimdi şimdi bildiğimiz bir takım bilgiler edindik sizden, değil mi?
Efendim, sizin programınızı zaten bilmek gerekir. Çok gerçekten kutlarım.
Adı tam oturdu mu?
Adı tam maalesef şöyle, bu ülkede 100 kişiden 99'u altının siyanürle arandığını zannediyorsa bunun sorumlusu bizler değiliz.
<laughs> Peki. Niye maalesef? Evet. Ama biraz daha açıklayalım cümleyi.
Evet.
Altın siyanürle aranmıyor.
Aranmaz.
Ama altın siyanürle ayrıştırılıyor, işleniyor.
Sadece ayrıştırılıyor. Ayrıştırılıyor. İşte üretiliyor.
O da altın arandıktan sonra, bulunduktan sonra kurulacak olan tesiste.
Daha sonra tesislerde gerekli önlemler almak.
O da gerekli, önemli. O tesis, işleme tesisi de gerekli.
Evet, evet.
Efendim size çok çok teşekkür ederiz. Tekrar tekrar güzel bilgiler paylaştınız bizle. Çok çok teşekkür.
Ben çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, evet, maden mühendisi Sayın Muhterem Köse ile gerçekten bilmediğimiz ya da bildiğimizi sandığımız ama gerçekte bilmemiş olduğumuzu şimdi öğrendiğimiz bilgiler elde edildik. Çok çok teşekkür ederiz tekrar. Efendim gelecek hafta yine aynı gün ve yine aynı saatte sizlerle yine birlikte olmak istiyoruz. Tekrar ediyorum. Umarım bir başka masada karşınıza çıkmak istiyorum. Bu masa çünkü biliyorsunuz anımsamak istemediğimiz bir bunalım döneminin zedelerini simgelemektedir. O olayı geride bırakmış olarak karşınızda bulunmak istiyoruz. Hepinize şen ve esen kalın diyoruz.